Irak Kuzey Harekat Alanı, Pençe Kilit Harekat Bölgesi, mağaranın girişi kum torbalarıyla örülmüş. Mağaranın giriş kısmı 5 metre genişliğinde kum çuvalları ve içleri demir ile güçlendirilmiş beton kolonlarla örülmüştür.
Milli Savunma Bakanlığı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyi olan Pençe Kilit Operasyonu bölgesine yapılan arama tarama faaliyetleri sırasında teröristler tarafından kullanılan mağara tespit etti.
Mağara 20 metre genişliğinde, 20 metre uzunluğunda, 5 metre yüksekliğinde, içerisinde 2 adet 4 metreye 4 metre, 2 adet 3 metreye 3 metre taş ve çimento ile örülmüş toplam 4 oda bulunmaktadır. Küçük odaların katırlar için, büyük odaların ise yaşam olarak kullanıldığı değerlendirilmektedir.
Bakanlık tarafından yapılan açıklamada çok fazla bölmesi bulunan mağaranın kullanılmaz hale getirildiği belirtildi. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Mehmetçiklerimiz en zorlu arazilerde teröristlerin inlerine girmeye devam ediyor. Irak'ın kuzeyi aziz vatanımız için kahramanca ve fedakarca mücadele eden Türk Silahlı Kuvvetlerimiz Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde gerçekleştirdiği arama tarama faaliyetlerinde terör örgütü PKK'nın kullandığı çok sayıda bölümü bulunan bir mağara belirledi. Kullanılmaz hale getirilen mağarada teröristlere ait olduğu belirlenen yaşam ve muhtelif malzeme imha edildi.
Odaların bitiminde mağaranın güneyinde bir adet tünel bulunmaktadır. Tünel 6 metre uzunluğunda olup ikiye ayrılmaktadır. Soldaki odaya girdiğimizde odanın 4 metre genişliğinde, 3 metre uzunluğunda, 2 metre yüksekliğinde ve içerisinde birçok kullanılmaz halde yaşam malzemeleri olduğu tespit edilmiştir. Odanın doğusunda bulunan pencere mağara girişini kontrol etmektedir. Sağ taraftan ilerlediğimizde tünel 4 metre sonra sola dönmekte ve ikinci oda 5 metre uzunluğunda, 3 metre genişliğinde, 2 metre yüksekliğinde ve tabanı beton ile kaplanmıştır. Tünel ve odaların sonradan hiltiler ile yapıldığı tespit edilmiştir. Odalar içerisinde su tahliyesi için çimento ile örülmüş atık su hattı bulunmaktadır. Bu atık su hattı odalar içerisinde mağara çıkışına doğru devam etmektedir. Çıkışa doğru döndüğümüzde su hattını görmekteyiz.